Değerli Egeli Gazete izleyicileri, bugün konuğumuz İkiçeşmelik'ten Orta Doğu'ya uzanan müzik dolu bir hayat hikayesine sahip çok değerli sanatçımız Bilal Kalaycıoğulları. Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk, çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Bilal Bey, ilk önce sizi tanıyarak başlayalım. Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Adım Bilal Kalaycıoğulları, doksan iki İzmir doğumluyum. dokuz yaşında müziğe başladım, piyano çalarak başladım. Sonrasında bir sene sonra normal klasik gitar çalmaya başladım. Bir sene sonrasında da bas gitar çalmaya başladım. Yani on bir yaşında bas gitar çalmaya başladım. Yaklaşık e, yirmi seneye aşkındır bas gitar çalıyorum.
Yani bir nevi müziğin içine doğdunuz.
Kesinlikle ailem de müzisyen benim. Abim, ablam, atalarımız da müzisyen. Müziğin içerisine doğduk gerçekten, aynen öyle oldu.
Peki yurt dışına açılmanız nasıl oldu? Biliyorsunuz ki Türk sanatçılar yurt dışına geçerken imkansıza yakın bir şey. Çok zorlanıyorlar ve çoğu yurt dışına açılamıyor.
Evet.
Siz ama bunu başardınız ve bunu başarmanın ötesinde kendinizi bütün dünyaya duyurdunuz.
Ee, teşekkür ederim öncelikle güzel sözleriniz için. Evet, biraz zor, gerçekten zor. Ee, bir gün bir gitarist arkadaşım var, Erdem diye. Ee, bana dedi ki sana bir Instagram açmamız lazım. Dedim ki ben çok e, sıcak bakmıyorum, yani sosyal medyayla aram çok iyi değildi o zaman. Dedi ki sen e, bana bir ver. Bir provadaydık, bir flamenco provasındaydık. Kendi bir Instagram hesabı açtı bana. Al hayırlı olsun dedi. Sonra dedi bir dedi bir video çekersin koyarız dedi buraya. Tamam dedim. Çok sevdiğim bir flamenco bir şarkı vardı, onu koydum. Sabah uyandığımda başka bir dünyaya uyanmıştım yani. Ben bu kadar e, yaptığım müziğin talep göreceğini düşünmemiştim açıkçası yani. Elbette insan kendinin mutlaka farkında. Artılarını eksilerini tabii ki hat çizgisini mutlaka bilir. Ama ben bu kadar gerçekten böyle olacağını düşünmemiştim. Sonra zaten oradaki albümlere eşlik etmeye başladım ben buradan, buradaki stüdyodan. E, çok sık olmaya başlayınca bu. Sonrasında konser davetleri aldım. İlk konserimi Suudi Arabistan'a çaldım. Kral Selman.
Krallığın davetlisi olarak.
Evet evet, Kral Selman özel davetiyle gittim ben. Her ülkeden bir tane müzisyen çağrılmıştı. Buradan da ben öyle bir şerefe nail oldum. Ee, inanılmaz bir e, tecrübeydi benim için. Sonrasında zaten artık e, Orta Doğu'da ekseriyetle, evet Orta Doğu'da, ama sonrasında Avrupa ve Amerika'ya böyle hala stüdyo çalışmalarına katılıyorum. İnşallah oralara da gidip e, bayrağımızı temsil ederim diye umuyorum.
Berklee'de eğitim aldığınızdan bahsettiniz ve daha sonra Berklee'nin Dubai'deki eğitim kurumunda konser verdiğinizden bahsettiniz.
Evet.
Peki nasıl gelişti bu?
Şöyle, e, o da yine bir arkadaşımın vesilesiyle oldu. Berklee Online'ın böyle bir imkanı varmış. Çok e, sıcak bakmıyordum. O dönemde oğlum yeni doğmuştu.
E, dedi ki muhabbet sohbet ederken arkadaş ortamında ya dedi senin müzisyenliğini bir şekilde bir e, kaşe, bir imza, bir etikete e, tabi tutmamız lazım. Bir şekilde altına bir etiket vurmamız lazım. Dedim ki yani nasıl yapacağız o işi? Buradan benim kalkıp ben normalde e, on üç on dört yaşındayken Siena Jazz Okulu'nu kazandım ama maddi imkansızlıklar yüzünden ben gidemedim. O benim içimde uhdedir mesela yani. E, yoksa liseyi orada okuyacaktım ben. İtalya'da okuyacaktım. Olmadı. Maddi imkanlar el vermedi yani. Bizim coğrafyada olanların birazcık dezavantajı da bu. Biraz daha farklı bir maddi imkana sahip olsaydık e, daha çabuk yapabilirdik bazı şeyleri, daha rahat yapabilirdik ama şimdi yine çok şükür bir şeyleri başardık. Sonrasında arkadaşım yine dedi ki bana, basçı bir arkadaşım, o da bas gitarist İstanbul'dan. Sen bana dedi birkaç tane videonu gönderir misin dedi. Gönderdim. Böyle aradan iki hafta kadar zaman geçti. Sonrasında bir mail aldım ben. yüzde doksan bursla kazandınız diye. Ben de e, spam falan zannediyorum. Ya da işte fake bir şey zannediyorum. E, o aradı beni iki gün sonra. Sen maili aldın mı dedi. Dedim ne mailinden bahsediyorsun? Berklee'den maili aldın mı dedi. Dedim aldım ama hani çok ciddiye almadım ben açıkçası dedim yani onu. Dedi ki öyle şey mi olur dedi. Hadi hayırlı olsun falan filan. Hiç unutmuyorum. Kalan yüzde ona dedi hani imkan el vermiyorsa ben ben de halledebilirim. Çok şükür o zaman e, durumlar daha e, müsaitti yani. Hallettik, öyle başladık caz kompozisyon bölümüne. Online'la çok şükür e, belgemizi aldık. O ismin altına öyle bir imza attık. O, o da daha farklı bir kapı açtı. Dünyanın kabul edilen en büyük iki üç bas gitaristinden, müzisyeninden biri John Patitucci'den de özel masterclass alma imkanına sahip oldum. Ben dünyada on tane basçıydık biz o masterclass sınıfında. Ee, onu da online olarak yaptık yani.
Harika.
Orada da yine Türk bendim yani.
Tek Türk.
Evet, tek Türk bendim yine orada çok şükür. Onu da unutamıyorum. Sonrasında işte Dubai'ye yerleştiğimde, yerleştiğimi duydular. Abu Dhabi'de Berklee'nin kendi bir e, eğitim kurumu bir tane de şeyde var, Abu Dhabi'de var. Dediler ki gelir misin, çalar mısın? Benim için imkansız bir şey o. Çünkü benim için Berklee bir müzik mabedi, gerçekten öyle. Ee, hayatımda bu kadar heyecanlandığım hiçbir an olmamıştır. Muhtemelen gerçekten olmamıştır. Böyle avuçlarımın e, ya, ya, yani evet, korku bel, belki korku dem, dem diyemeyebilirim ama böyle bir heyecan e, hiç yaşadığımı hatırlamıyorum açıkçası.
İlk kez sahne korkusunu mu tecrübe ettiniz? Heyecanı.
O sahneye giden yol bana böyle üç dört kilometre gibi falan geldi yani sahneye çıkarken. Çünkü enstrümantaldik. Birine eşlik etmedik biz yani. Ve caz çaldık biz yani. Orada iki tane ayrı konser çaldım.
Hı hı.
E, O ismin altında onların tamamı, diğer çalanların dört kişisi zaten orada şu an öğretim görevlisi hepsi.
Hı hı.
Yani orada ear training hocası, e, piyano hocası, keman öğretmeni vesaire orada şu an. E, bir de ben vardım yani. Ben orada öğretim görevlisi olmamama rağmen öyle bir davet aldım. Çıktık. E, çok da güzel geçti konser. Çok da keyifliydi. Bir proje altında çaldık orada.
İki tane caz konseri çaldık. E, şu an benim için hala daha onu sindirmeye çalışıyorum gerçekten.
İkiçeşmelik'te doğmuş, finansal zorluklardan, e, istediğiniz lise eğitimini alamamış biri olarak daha sonra imkansızı başararak hem yurt dışına açılmışsınız, hem Berklee'den eğitiminizi almışsınız, kralın davetlisi olarak gidip konser vermişsiniz ve yolunuz en sonunda Dubai'ye ulaşmış. Peki sırada ne var?
Sırada şimdi ben kendi kendi albümüme hazırlanıyorum. Onu da böyle çok farklı bir şekilde, e, farklı bir konseptle hazırlıyorum. Klibin kurgusuna kadar kendim hazırlıyorum. Bir kısmını Rocinha'da, Brezilya'da, bir kısmını da burada İkiçeşmelik'te çekilecek.
Peki Brezilya ve İkiçeşmelik'i bağdaştıran şey ne?
Rocinha'daki tamamlandı. Ee, şöyle söyleyeyim, imkansızlıkların içerisinden çıkan e, güzellikleri vurgulamaya çalışıyorum. Hatta Portekizce söz bile yazdırdık bunun için yani.
Gerçekten.
Evet, gerçekten. Ve konu da bu sadece. Yani bazı şeyler zorken çok güzel. Şimdi şöyle söylüyorum, ben elbette lise öğretimimi burada tamamladım yani.
Hı hı.
Üniversiteyi de aynı şekilde. Berklee benim için çok başka bir şey oldu yani. Ama e, bazı şeylere zor ulaştığınız zaman, bazı yollar çok dikenli olduğu zaman biraz daha evet, evet.
Tırnaklarınızla kazıya kazıya.
Onun böyle insana verdiği manevi haz, manevi duygular, başardım hissi. Çünkü çok zor. Bir başkasının çok rahat ulaşabileceği bir, bir duruma kendi tırnaklarınızla, kendi ayaklarınızla, dizleriniz kanaya kanaya.
Kendi saf yeteneğinizle.
Yani çok şükür eee, öyle ulaş, ulaşıldığı zaman çok daha kıymetli olduğunu düşünüyorum. Ve ben e, elimden geldiğince belki haddim olmayarak bizden sonraki jenerasyona ya da bizden yaşça daha genç kardeşlerimize bazı şeylerin yolunu açmanın e, imkansız olmadığını göstermek istiyorum yani haddim olmayarak. E, ben yaptıysam bir başkası da yapabilir. Bunlar olabilir, yeter ki çok istemek, çok ciddi bir disipline altında çalışmak, e, bazı dinamikleri doğru yerinde kullanmak gerekiyor. Bunları yaptığınız zaman bunların e, imkansız olmadığını göstermek istiyorum açıkçası.
Peki gelecek jenerasyonda müzikte kariyer yapmak isteyen gençlere bir öneriniz ya da bir sözünüz var mı?
Hı hı. Kesinlikle geçen gün bir radyo programına davetliydim. Orada da aynı soruyu sordular. Orada da aynı şeyi söyledim. Yine aynı şeyi söylüyorum. Eğer ki e, gerçekten başarılı olmak istiyorlarsa kimseye benzememeleri lazım. Bunu sadece müzik için söylemiyorum. Belki bir başka bir başka meslek grubuna yönelecek arkadaşlar da olabilir. E, onlara da böyle bir tavsiye olsun. Çünkü bu değişmez bir kural. Bir başkasına benzerseniz sizin esameniz okunmaz. Gölgede duranın gölgesi olmaz.
Otantik ve kendiniz olmanız gerekiyor.
Yani kesinlikle isterse e, üç kişi dinlesin, üç kişi beğensin, hiç önemli değil. Ama birine benzediğiniz zaman size ihtiyaç kalmaz. Elbette bu işler böyle başlar.
Müzik e, aynı konuşma gibidir. Konuşmayı nasıl anneniz babanız nasıl konuşuyorsa, eğer şiveli konuşuyorsa şiveli konuşursunuz ya da çok fluent konuşuyorsa siz öyle konuşursunuz. Müzik de aynıdır. Dinlediğiniz kişiye elbette ki benzersiniz. Bu tartışılmaz. Birini taklit edeceksiniz mutlaka. Kesinlikle öyle. Ben mesela çok mutlu oluyorum bana yazdıklarında. E, senin gibi olmak için ne yapabiliriz dedikleri zaman ben çok samimi söylüyorum, çok mutlu oluyorum ama e, bu yeterli değil, bu bir şey kazandırmaz. Tamam, bir yere kadar taklit okey, kopyalama okey ama bir yerden sonra herkes kendi yolunu çizmek zorunda. O zaman işte o zaman bir şeyleri başarmış oluyorsun. Yani seni dinledikleri zaman aa evet bu Bilal, Bilal'i dinliyorum dedirtebiliyorsa insan başarılıdır. Ben bunun yolunu aramalarını tavsiye ediyorum. Belki yine başlayanlar için çok e, üst bir tavsiye olabilir bu ama bunları mutlaka kulağının bir yerinde, aklının bir yerinde tutsunlar.
Adım adım o yöne doğru en azından yönelmeleri için.
Kesinlikle. Kesinlikle. Çünkü buraya gelecek konu. Nihayetinde bir yerde çalmaya başlayacaklar. Kendilerini müzikle ifade etmeye başlayacaklar. Ama o zaman bir başkasını taklit ederek, bir başkasının ardından yürüyerek hiçbir şekilde bir yere varamazlar.
Çok yazan genç oluyor mu sizden tavsiye isteyen?
Evet, evet, çok var sağ olsunlar. Ben gerçekten eee, çok mutlu oluyorum. Gerçekten çok mutlu oluyorum. Yani istediğiniz kadar dünyanın büyük sahnelerinde çalın, istediğiniz kadar kendi hedeflerinizi, e, kendi ideallerinizi yerinize getirin. Ama bu başka bir şey, bu başka bir haz, başka bir mutluluk bu. Çünkü siz- sizin arkanızdan yürümek isteyen birileri var. Bunu bunu yaşamak çok çok güzel bir şey. Ben çok mutlu oluyorum bunun için ve elimden gelen tüm yardımı da her şeyi sağlıyorum. Elimden gelen her şeyi yapmaya çalışıyorum onlar için yani. İnşallah da böyle devam eder yani.
Bu kadar başarıya rağmen gerçekten çok alçak gönüllü kalmışsınız.
Estağfurullah. Hı hı.
Beni duygulandırdı sizin anlattıklarınızı dinlemek.
Estağfurullah. Estağfurullah. Alçak gönüllü kalmak için de çok mücadele verdim. Ben nedenini hemen söyleyeyim. Ee, maalesef çok fazla e, haliyle bu yolda yürürken çok fazla dikene taşa denk geliyorsunuz. Ve bu çok uzaklardan olmuyor. Genelde yakınlardan oluyor.
Çok zor bir sektör.
Genelde yakınlardan oluyor. Ben onun mücadelesini çok verdim. Ee, fakat belli bir eşik aşıldıktan sonra artık o mücadele kalmıyor. Çünkü sessizleşmeye başlıyor. Neden? Çünkü başardınız. Bunun e, şunu yaptığınız için başardınız diye bir şey söyleyemeyebilirim. Ama herkesin kabul edebileceği bir noktaya geldikten sonra artık o sesler tamamen kesiliyor. Bu her sektörde eminim bu böyledir yani. Artık zaten o sesler size ulaşmıyor yani.
Evet.
Ve sonrasında sizin artık o savaşmaya ihtiyacınız kalmıyor. Ondan sonra siz de sakinleşiyorsunuz. Çok şükür onu yapabildim. Onu yapamasaydım ben o mücadeleyi çok verdim.
Harika.
Tanıyanlar bilirler yani.
Demek istediğiniz bir şey var mı? Yeni albümünüzü biz ne zaman duyacağız? Bir planınız var mı?
İnşallah inşallah altı ay içerisinde maksimum bütün her şeyi tamamlayacağım. Genelde yurt dışında müzisyenler, Brezilyalı, e, Amerikalı ve Rus müzisyenlerle çalışıyorum ekseriyetle.
Hı hı.
Elbette Türkiye'den böyle iki üç tane de arkadaşım var. Çok kıymetli müzisyenler. Onlar da eşlik edecekler. altı ay içerisinde her şeyi tamamlar, e, yayına veririz diye düşünüyorum.
Birden fazla şeyden bahsettiniz. Mesela flamenko çaldığınızdan bahsettiniz, caz çaldığınızdan bahsettiniz, dokuz sekizimiz var.
Evet, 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 evet.
Nasıl bir şey beklememiz gerekiyor?
Evet, evet. Şöyle, e, bir tane melodiyi altı tane farklı varyasyonla ortaya ç- e, sunmayı düşünüyorum ben. Bir tanesi flamenco olacak. Aynı melodi, farklı varyasyon.
Hı hı.
Bir tanesi ballad jazz olacak.
Çok güzel.
Bir tanesi bir tanesi dokuz sekiz olacak. Ama bildiğimiz dokuz gibi değil ama yine dokuz sekiz olacak yani.
dokuz sekiz mutlaka. <chuckles>
Bir tanesi R and B düşünüyoruz. Bir tanesi klasik Türk müziği. Türk sanat müziği formunda olacak yani. Ona yakın böyle bir beş altı tane, evet, beş altı tane farklı, bir tanesi de Brezilya stili.
Konsept albüm olacak.
Bre- Çünkü onu çok fazla yapan yok bu coğrafyada. Onu da ben yapmak istiyorum. Ben kimseye benzemeyi sevmiyorum. E, Onu da e, yapıp ilk klibi de nasipse Brezilya olan o stildeki şarkıya çekmeyi düşünüyorum. Her şey hazır gibi duruyor yani.
Hayırlısı. Zevkle bekliyor olacağız ve zevkle dinliyor olacağız.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim Bilal Bey.
Ben teşekkür ederim böyle bir fırsat sağladığınız için bana. Nezaketiniz için ayrıca hepinize, ekibinize teşekkür ederim her şey için.
Biz teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Değerli Egeli Gazete izleyicileri, bugün konuğumuz Bilal Kalaycıoğulları'ydı ve kendisinin hayat hikayesini, projelerini ve gelecekte neler beklememiz gerektiğini ondan dinledik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz.